Sultanım,
Sultanım.
Gözde cariyenle birlikte soframa şeref verdi şehzadem.
o şeref bize ait.
Buyur. Validen sana Safiye'yi hediye etmemden pek memnun kalmamış anlaşılan.
Validem size itimat edemiyor bir türlü. Hep bir kasıt arıyor. Buna sebep Sultan babamla aranızdaki mesafe.
Yalan değil. Kardeşlerim arasında Selim gözdem değildi. Bayezid'de olanlar yüzünden iyice uzaklaştık. Zira aramıza ölüm girdi. Lakin sen başkasın Murat. Sen benim tek şehzadem, en sevdiğimsin. Merhum amcam Beyazıt'a o kadar çok benziyorsun ki. Onun başına gelenler hepimizi perişan etti.
Öyle. Bir mukabele sultanım. Sevginize layık olmak için çalışacağımdan emin olun.
Görmek isteyenler için mazi derslerle doludur aslanım. Kim dostun, kim düşmanın iyi belli. Bu saray kardeşin kardeşi ihanetine de şahit oldu. Bir babanın evladına kıydığına da. Şehzade Selim tahta çıkacak şüphesiz. Lakin istikbalde bizi neler bekliyor meçhul. Babanın vaziyeti malum. Şaraptan başını kaldıramıyor.
Sultanım, veliaht babam hakkında sarf ettiğiniz bu laflar nahoş kaçmıyor mu?
Yiğit bir şehzade olduğun kadar iyi bir evlat olduğun da aşikar. Her daim böyle babana hürmet edecek, onu hep böyle koruyacaksın. Ancak hakikati de görmelisin. Şehzade Selim Kazvin'de kaybettiği huzuru şarap testilerinde arıyor.
Halini gördünüz öyle değil mi Safiye?
Gördüm sultanım. Allah muhafaza hasta gibilerdi. Sanki kıymetli sultan babamızın ruhu çekilmiş.
Maalesef. İşte bu yüzden aslanım. Bu devletin yegane istikbali sensin. Kendini göstermen lazım.
Manisa'dayım zaten. Sancağımı da en iyi şekilde idare ediyorum. Hünkârımız da pek takdir ediyorlar.
Âlâ. Hünkârımıza yakın olman şart. Ona takdim edebilmen için bir hediye ısmarladım. Şehzade Selim'in hünkârımıza gönderdiği eşsiz atlardan, paha biçilmez mücevherlerden kat be kat üstün bir hediye bu.
Nedir? Merak ettim sultanım.
Onun gibi her şeye sahip bir cihan sultanına hediye vermek güç. Lakin ben en güzelini seçtim. Hünkârımızın kudretini ayna tutacak bir hediye bu. Göreceksin.
Hünkârım, müsaade buyurursanız size bir hediye takdim etmek isterim.
Şimdi münasip değildir şehzadem, bilahare takdim edersin.
Esasen en münasip an şimdi hünkârım. Şu an. Devlet-i Aliye'nin hudutları, bu mülk, bu uçsuz bucaksız topraklar sizin eseriniz. Bütün kullarınız baksınlar ve görsünler istedim. Sizin nasıl kudretli bir sultan olduğunuzu bir kez daha hatırlasınlar istedim.
Bu haritayı buraya niye serdim bilir misiniz? Dünyayı ayaklarımızın altına şöyle bir serelim bakalım istedim. Biz artık bir Balkan İmparatorluğu değiliz. Biz Kara Avrupa'sında at süreceğiz. Belgrad, Budin, Viyana, Roma, Avrupa'nın, kafirlerin kalbine saplayacağız kılıcımızı. Doğuya sırtımızı dönmedik elbet. Sınırlarımız Hazar Gölü'nü aşacak.
İnşallah. Allah'ın yardımı ve sizin mutlak gücünüzle hünkârım.
Benim hasmım Şah İsmail değil. Benim hasmım Şarlken, François, Henry Tudor, Vatikan'daki kafirler. İlk hedefimiz Rodos'tur. Akdeniz Osmanlı Gölü haline gelecek. Hiç kimse bizden habersiz yelken basamayacak, bayrak açamayacak. Rüzgarları, fırtınaları, şimşekleri biz olacağız.
Beni hediyenle ziyadesiyle memnun ettin.